İyi günler. Bugün size safra reflüsü yani diğer adıyla alkalen reflü gastritten bahsedeceğim. Safra normalde karaciğerde üretilen, safra kesesinde depolanan ve aralıklı olarak parça parça besinlerin sindirilmesi için on iki parmak bağırsağına salınan bir sindirim sıvısıdır. Normalde safranın biz geriye doğru kaçmasını çok beklemeyiz. Safra bağırsağa aktıktan sonra aşağı doğru gider. Ancak bazen bazı patolojilere, sıkıntılara bağlı olarak safra mideye, oradan da yemek borusuna ve ağza doğru kaçabilir ve hastalarda şikayetlere sebep olabilir. Peki ne gibi şikayetlere sebep olabilir? Reflü benzeri, asit reflüsü benzeri, göğsün ön bölgesinde yanma, ağza yediklerinin geri gelmesi, acı su, kara su gelmesi, mide bölgesinde ağrılara sebep olabilir. Peki bu hastalık, bu hastalığın tanısını endoskopi ile koyarız genelde. Endoskopi ile girdiğimiz zaman midede çok fazla miktarda safranın olduğunu görürüz. Neden, ne sebep olabilir peki safra reflüsüne? Özellikle mide ile on iki parmak bağırsağını birleştiren pilor dediğimiz kapağın gevşek kalması safra reflüsünün en önemli sebeplerinden birisidir. Özellikle safra kesesi ameliyatı olanlarda bazen hastalardan görüyoruz, gereksiz yere safra kesesinin alındığını görüyoruz. Bu hastalarda, safra kesesi alınan hastalarda safra reflüsünün çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Onun için ben sadece mesela safra kesesinde taş var, herhangi bir şikayeti olmayan hastalarda safra kesesinin alınmamasını öneriyorum hastalara. Yine bazı mide ameliyatlarından sonra, bu zayıflama ameliyatı olabilir veya kanser ameliyatı olabilir. Bazı ameliyatlardan sonra safra reflüsünün daha sık olduğunu görüyoruz. Tedavisi normal asit reflüsüne göre maalesef daha zor. Normal asit reflüsünde hastalara asit baskılayıcı, Lansor, Nexium, Pantpas gibi ilaçlarla yaşam tarzı değişikliği verdiğimiz zaman çoğu zaman başarılı oluyoruz. Ancak bu tedaviler safra reflüsünde çok fazla işe yaramıyor. Elimizde yine kuvvetli ilaçlarımız var. Mesela Ursaktiv, Antepsin, Kolestiramin gibi ilaçlarla safra reflüsünü nispeten kontrol altında alabiliyoruz. Çaresiz kaldığımız bazı durumlarda safranın akışını değiştirmek için hastalara tekrar ameliyat yapılmasını önerebiliyoruz. Ancak bu ameliyatların da çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz maalesef. Ayrıntılı bilgi almak, safra reflüsü olup olmadığınızı öğrenmek ve bu nedenle endoskopi yaptırmak için ve bu bahsettiğim tedavilerden faydalanmak için doktorunuza başvurmanızı öneriyorum. Sağlıklı günler dilerim.